Rüyada blackout veya elektrik kesildiğini görmek, uzun süredir hayal ettiğiniz takdiri toplayacağınıza, bazen ani iş değişikliğine gidileceğine, yıllardır yapılan bir mesleğin bırakılacağına ve bu aralar kaybettiğiniz her şeye ileriki zamanlarda geri kavuşacağınıza, işlerinizin de yoluna koyulacağına işarettir. Bazen de rüyada elektrik kesilmesi veya blackout, beklenmedik olaylarla karşılaşacağınız anlamına gelir. Rüyada elektrik kesilmesi, görülme şekline göre farklı şekilde yorumlanır. Ama genel anlamda elektriğin kesildiğini görmek, şu aralar sıkıntı çekseniz bile ileriki zamanda güzel ve aydınlık geleceğin sizi beklediğini gösterir. Bazen de rüyada elektrik kesilmesi, gerçekleşmesini istediğiniz, umut edip beklenti içinde olduğunuz bir takım gelişmelerin maalesef durdurulduğunu veya hüsran ve hayal kırıklığı ile şu aralar sonuçlandığı ile yorulur. Gören kişi için iş veya sosyal yaşamına dair üzüntü içinde, kaygı içinde olacağı, moralinin bozulacağı, ayrıca bazı aksaklıklar yaşanılacağına delalet eder. Işık ve elektrik aydınlık günler geçirmeye tabir olduğundan kişinin rüyasında elektrik kesintisi görmesi zorluk ve sıkıntıya, darlığa düşmeye rivayet edilmiştir. Gördüğünüz bu rüya yaklaşacak sorunlar için kişiye uyarı olarak görünür. Rüya sahibinin bu durumlara karşı elinden geldiğince önlem alması gerektiğini, yaşanacak problemleri en aza indirmek için son fırsatın olduğunu bildirir. Aynı zamanda aile içi küslük ve dargınlığa, huzurun ve dirliğin zarar görmesi olarak da yorumlanır. Dikkat edilmesi gereken bir rüya olup son zamanlarda atılan adımlara özen gösterilmesi gerektiğine yorumlanmıştır. Bazen de rüyada elektrik kesildiğini görmek, üzerinde çalışılan, emek verilen bir işin engeller ile karşılaşacağına işaret eder. Görülen bu rüya, hayali kurulan ve çok istenilen bir olay ya da iş için bir süreliğine hayallerinin ertelenmesi gerektiğine delalet eder. Ayrıca kişinin elinde olmadan gelişen kötü olayların rüya sahibinin derinden etkileyeceğini, ümitsizlik ve tasaya gireceğini yorumlanır. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.